Şimdi tabii Sufiliğin en önemli, elzem olan bence şey bir insanın ahdine vefa göstermesi, ahdinde durması. Bir ahdimiz var, o hani Nahl suresi ayet 91'de geçen ahitleştiğiniz zaman Allah'ın ahdini yerine getirin. Ya normalde bir ahitle alakalı bir bu günlük işlerimizde ahitleştiğimizde Allah'ın ahdini yerine getireceğiz. Ama bir ahit daha var. Önemli olan o ahit zaten. Hani kalu bela dediğimiz ahit. Yani Cenab-ı Hak ruhları yarattı. Ruhları yarattıktan sonra onlara dedi, sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bütün ruhlar cevap verdiler. Hepsi de. Evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Bizim ilk ahdimiz ruhlar aleminde. Biz birinci ahdimizi orada verdik. Bunu akil olarak hissederiz, hissetmeyiz, biliriz, bilmeyiz. Bu farklı bir şey. Ama bu bütün ruhlar aleminde, bütün ruhların Cenab-ı Hakk'a vermiş olduğu ahdimiz. Ve ikinci ahit ne oluyor? O zaman dünya üzerinde, dünyada verdiğimiz ahitler oluyor. İşte o da ne diyor? Ahitleştiğiniz zaman Allah'ın ahdini yerine getirin. Allah'ı kendinize kefil kılarak sağlama bağladığınız yeminleri bozmayın. Allah yaptıklarınızı şüphesiz bilir. Bu da yeryüzünde insani olarak değişik devletle olan ahit olabilir, işte ne bileyim bir kurum kuruluşla alakalı olabilir, bir ticaretle olabilir. Ama bir de ne var? Bir de işte yolla alakalı var. Bir kimse rüyasında işte bir tecelliyatla bir üstad buluyor, bir mürşit buluyor. Adına biz ister şeyh diyelim, ister üstad diyelim, ister mürşit diyelim. Yani herkesin kullandığı ister kutup diyelim. Herkes kendince o yolun başındaki kimseye atfedilen, o isimle isimlendirilen şahsa veya yola bir biatlaşma, bir akitleşme oluyor. Bu ahde vefa gösterme, ahdinde durma ve ahdini yerine getirme en önemli insanın vazifelerinden birisi. O yüzden sufilik yolunda da biz bir üstada bir ahit veriyoruz, onunla biatlaşıyoruz, onunla normalde bir sözleşiyoruz. Ve bu ahitleşmemizde, bu sözleşmemizde ne yapmamız lazım? Bizim sımsıkı durmamız lazım. Nasıl Cenab-ı Hakk'a ruhlar aleminde vermiş olduğumuz ahdimize itina gösterip o ahdi bozmaktan imtina ediyorsak ve Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerini yerine getirmeye gayret ediyorsak, bir üstada verilen sözün de, bir üstada verilen ahdin de yerine getirilmesi lazım. Ve o ahdi bozmamamız lazım. O ahdin bize yüklediği mükellefiyetleri harfiyen yerine getirmemiz lazım. Tabii bunun hemen akabinde ben kitap ve sünnete sımsıkı sarılmaya koydum. Tabi bu ahit ne yapacak? Bir kimsenin bu ahdi Kur'an ve sünnetle sabitlenmiş olacak. Bir sufi, sufilik yolunda bir üstadı rüyasında gördü, halinde gördü. Her neyse ama şeriaten ama manen o kimsenin üstadlığına kani oldu veyahut da manevi bir tecelliyatla onun üstadlığını gördü, ona biat etti, ondan ders aldı ve bu ahdinde sabit olacak, ahdini bozmayacak ve bu ahdinden geri dönmeyecek. Aynı zamanda da ahdinin hukukunu yerine getirecek. Bu o zaman Kur'an sünnete hemen yanında getirdi. O zaman bir sufinin yolculuk esnasında en önemli disturlardan birisi de kitaba, yani Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniyeye sımsıkı sarılması. Bu da normalde Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin birçok ayeti kerimeler var. Aynı zamanda da İmam Malik'in Muvattası'nda aktardığı hadis-i şerif var. Bu Rudani'de de geçer bu hadis-i şerif. İşte bu hadis-i şerif Kütüb-i Sitte'de de geçer. Bu hadis-i şerifi hemen hemen bütün hadis kitaplarında bulmak mümkündür. Nedir? Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetidir. O zaman biz bir üstada intisap ettiğimizde, bir üstada bağlandığımızda ahdi bozmayacağız. Ahdi bozmazken bizim bağlılığımız Kur'an ve sünnet dairesinde olacak. Kur'an ve sünnete uygun ise üstadın söyledikleri, biz asla ve asla onlara itiraz etmeyeceğiz ve ona bağlı kalmaya devam edeceğiz. Bize bir şey söyledi, şunu şöyle yapın dedi, şunu şöyle yapın dediğinde biz harfiyen onu öyle yerine getireceğiz. Bu konuda normalde insanlar kendi heva ve heveslerinden yorum yapmadan, Kendilerince ya oradan şunu mu demek istedi, bunu mu demek istedi, yok öyle miydi, yok böyle miydi demeden, hani çok özür dilerim Sufi kardeşleri ben Yahudilere benzetmek istemem ya, hani Cenab-ı Hak Yahudilere bir büyükbaş hayvan kurban et denilince, bir sığır kurban edin deyince işte sığır boynuzlu mu olacak, boynuzsuz mu olacak, yok işte sarı renk mi olacak, siyah renk mi olacak, beyaz renk mi olacak, yok işte gözleri ela mı olacak, yok kuyruğu kısa mı olacak, kuyruğu uzun mu olacak gibisinden heva ve heveslerine daldılar. Şeytana daldılar. Bu yolda, sufilik yolunda da üstad veya işte şeyh veyahut da bizim adına ne diyorlarsa bir şey söylediğinde o kimse kendi kendine işte sarı mı olacaktı, beyaz mı olacaktı, kırmızı mı olacaktı, yok boynuzlu mu olacaktı, boynuzsuz mu olacaktı diye düşünmeyecek. Ona demiş ki büyükbaş bir tane hayvan kurban et, destur Bismillahirrahmanirrahim bir tane büyükbaş kurbanı kurban edecek. Eğer renk söyleseydi söylerdi. Boynuzlu boynuzsuz deseydi söylerdi. Şöyle olsun böyle olsun deseydi söylerdi. Ama o bir şey söylemiş, o söylediği gibi tecelli ettireceksin, kurbanı keseceksin. Eğer yok kendi kendine veya bir başkası, ya onu demek istemedi de bunu demek istedi. Yok öyle oldu da böyle oldu da. Ya sana üstadın ne dedi? Bir tane büyükbaş hayvan kes dedi. Kes. Veyahut da ne dedi? Herkes birer tane büyükbaş hayvan kessin. Arkadaşlar toplanın benim yanımda. Hepiniz de hayvanlarınızı buraya getirin, biz burada keseceğiz. Böyle demedi canım kardeşim. Herkes kurbanını kessin dedi. Herkes kurbanını kesecek. Bir yerde toplanın orada kesin demedi çünkü. Örnekliyorum bunu. Şimdi o zaman bir kimsenin üstadına olan ahdi, ha durduğun yerde bozulmadı canım, ahdin duruyor. Ama sana bir şey söyledi. Sen o söylediğin şeyi kendi kendine yorumladın. Kendi kendine sen şerh ettin onu. Bir anlamı kalmadı onun. Sen o vermiş olduğun ahdi bozdun. Sen o yeminini yerine getirmedin. Sen o sözünü yerine getirmedin. Sen ahdi bozanlardan oldun. Sen ahdi bozanlardan olduğun halde sen kendince ahdinin durduğunu düşünüyorsun. Yani bazen böyle zaman zaman Şeyh Efendi'nin zamanından kalan şeyleri tecrübe olarak aktarırım ben böyle. İşte bazen Şeyh Efendi Hazretleri, oğlum şunu şöyle yap der birisine. O kimse işte o öyle demek istedi de böyle demek istedi de yok şunu demek istedi de yok bunu demek istedi de veyahut da bazen zakir kardeşler de onu yapardı. Yani Şeyh Efendi oradaki bir Dervişlere şunu şöyle yapın demiş. Zakir atar kendini ortaya. O böyle demek istedi. Siz böyle yapın. Canım kardeşim, üstadının sözüne söz koymak, üstadının sözüne şerh etmek, üstadının sözünü kendi kendine öyle değil de böyle dedi demek. Yani kimin haddine ki bu manada? Değil. O yüzden normalde insanlar ahitlerinde dosdoğru duracaklar, akitlerini bozmayacaklar. Üstada bir söz vermişsin veya üstad sana bir şey söylemiş. Demiş ki bunu al camdan at. Al camdan at kardeşim. Sana kapıdan dışarı çıkar demedi ki. Camdan at dedi sana. Ya o camdan at dediyse de kapıdan çıkar manasındadır. Sen kapıdan çıkar. Canım kardeşim, sen ne ama şerh düşüyorsun? Sen ne ama dervişin yolunu kesiyorsun? Sen ne ama sufi kardeşinin yolunu kesiyorsun? O kardeş de ne ama yolunu kestiriyor? Kimse kim başındaki? Abi kusura bakma, böyle yapamayız. Üstad böyle bunu emretti. Biz böyle yapalım bunu. Neden demiyor? Kendi akdini bozuyor. Bakın, kendi akdini bozuyor. O zaman biz akitlerimize sımsıkı yapışacağız. Biz akitlerimize Kur'an sünnet dairesinde hiçbir zaman taviz verenlerden olmayacağız. Bir yola girmişiz biz. Bakın, bir yola girmişiz. Ben bazen zaman zaman arkadaşlara mesela işte bayanlara da erkeklere de bunu böyle yap diyorum ben. İşte öyle mi yapsaydık da böyle mi? Yani kendi bildiğin gibi yap o zaman diyorum. Bu sefer kendi bildiğin gibi yap deyince de ya üzülüyor. Ya canım kardeşim, madem ki sen kendi bildiğin gibi yapacaktın, ne ama istişare ediyorsun? Madem ki sen kendi bildiğin yoldan gidecektin, sen ne ama gittin bir üstada intisap ettin ki? Sen madem ki biliyorsun yolunu, Allah yolunu açık etsin. Bak git işine.